Vinci'yi Ekim 2018 yılında İnci Holding'in bir iştiraki olarak kurduk ama biz onu daha çok bağımsız bir, bağımsız demeyeyim ama kendi kendine opera eden bir fon olarak görüyoruz. Buradaki amacımız hem bu startuplardaki kültürü hem İnci Holding'in şu anda çalıştığı vertikallerdeki son teknolojiler nedir, neler oluyor bunu görmek için aslında yapmak istedik. Yani burada kocaman bir göl var. İşte bu startup ekosistemi, yeni gelişmeler. Biz o göle bir yerden ayağımızı sokup burada yüzebilir miyiz onu görmek istedik. Vinci'nin 4 kişilik bir yatırım komitesi var. Şu anda 2 kişilik de bir tane ekibi var. Oldukça ufak bir başlangıç ama bizim için önemli, <laughs> insanlık için küçük, bizim için büyük bir adım. Şirketlere 100 ila 500 bin euro arasında yatırım yapıyoruz. Yatırım yaptığımız vertikaller mobilite, endüstri 4.0, tedarik zinciri, enerji depolama ve yönetimi alanlarında yatırım yapıyoruz. Bunun dışındaki alanlara bakmıyoruz genelde ama eğer bu tür iyi seçenekler geldiğinde kontakta olduğumuz ağımızdaki kişilere yollayabiliyoruz veya aile ofisine yatırım için yönlendirdiğimiz oluyor. Özellikle dediğim gibi daha ufak bir ekip olduğumuz için kaynaklarımızı verimli kullanmak adına ilk başta tohum artı ve A eksi sınıfındaki yatırımlara odaklandık. Bundan ne anlıyoruz, bizim için ne anlam ifade ediyor dediğimizde faturasını kesmiş olması veya ilk faturasını kesmeye çok yaklaşmış olmasını bekliyoruz şirketin. Daha prototip aşamasına veya fikir aşamasındaki şirketlere bakmıyoruz. Hedeflediğimiz pazarlar Türkiye tabii ki de burada varlığımız, operasyonlarımız burada olduğu için ve ana ihracat pazarlarımız olan ve ekosistem açısından da çok gelişmiş olan İngiltere ve Almanya'da diğer baktığımız pazarlardan olarak özetleyebilirim.
Peki girişimi seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Benim için, yani benim yatırım komitesi üyesi olarak baktığım birinci şey ekip. Gerçekten ekip iyi olmalı. Ekiple ilgili soru işaretleri varsa o zaman bence o yatırım gerçekten riskli bir yatırım haline geliyor. Ama gerçekten iyi, dinamik, o konuya adanmış, daha büyük bir misyonu olan bir ekip olduğu zaman ve esnek bir ekip olduğu zaman zaten o fikri bir şekilde evriltip gerekirse iş planını değiştirerek, gerekirse ürünü değiştirerek bir şekilde oradan değer çıkartacak hale gelebiliyor. Bir de tabii ki de ekibin kolaborasyona açık olması çok önemli. Çünkü biz oraya geldiğimizde belirli bir deneyimle geliyoruz. Zaten ekibe güvenerek geliyoruz. Genelde birçok konuda ekip kendi istediklerini zaten yapıyor. Ama bazı konularda da gelip bize danıştığında yardımcı olabilmek istiyoruz. İkinci aşamada önemli olan şey tabii ki de fikir. Yani burada gerçekten değer çıkarılacak bir şey var mı? Çünkü şeyler de çok gelebiliyor. Evet, burada bir ürün var, bir şekilde belki danışmanlık verilmiş ama o ürüne para ödemeye niyetli biri yoksa eğer Orada çok yol almak mümkün olmuyor. Zaten Türkiye'de çıkışların geciktiği bir ortamda senelerce zombileşen şirketler olabiliyor. O nedenle fikir ve iş modeli çok önemli. Tabii bunlarla birlikte çıkış opsiyonlarının olması lazım. O nedenden dolayı daha global işler, daha global piyasaya yönelik işler, lokal pazar, sırf Türkiye'ye odaklı işlerdense daha enteresan işler. Ama bu demek değil ki bakmıyoruz gerçekten. Mesela şu anda portföyümüzde olan Octovan sadece Türkiye pazarına hizmet ettiği halde biz hem ekibi hem fikri ve hem uygulamasını değerli bulduğumuz için Octovan'da yatırımcıyız şu anda. Girişimler bize iki şekilde geliyor. Bir tanesi bize internet sitemizden veya bir şekilde bizim e-mail adreslerimizden veya info@vincivc.com adresinden gelen girişimler var. İkincisi de gidip bizim işte fuarlarda tanıştığımız veya işte vertikallerde arama yaparken veya bizim şirketlerimiz aracılığıyla gelen firmalar var. Biz hepsini ilk başta yatırım yöneticimiz ve yatırım analistimiz bunları değerlendiriyor. Eğer ilerlemeye değer bulursa yatırım komitesinde görüşüyoruz. Her haftalık yaptığımız bir yatırım komitesi var. Yatırım komitesinde beğenildiği takdirde bir tane one pager dediğimiz bir sayfalık rapor hazırlıyoruz ve birazcık daha hafifçe artık o girişimin incelemesine girmeye başlıyoruz. İlk aşamada mutlaka yatırımla ilgili bir ileri daha işte avukatları vesaire devreye sokmadan önce mutlaka iki yatırım üyemiz girişimle tanışıyor ve bunlardan bir tanesi lider pozisyonda oluyor. Zaten girişimi eğer portföyümüze girmesi durumunda da o lider konumda olan yatırım komitesi üyesi o girişimle direkt takibi sağlıyor yatırım yöneticisi ve analistiyle beraber. Yatırım yaptığımız girişimlere finansal ötesinde şöyle bir katkı sağlıyoruz. Zaten bu arada finansal katkı dediğimizde işte düşük faiz ortamları veya dünyada birçok venture capital fonu var. O nedenle paradan bol bir şey aslında iyi yatırımlar için paradan bol bir şey yok. Biz bu nedenle iyi yatırımlara ve iyi girişimcilere ulaşabilmek için paranın ötesinde bir şey veriyor olmamız gerektiğinin bilincindeyiz. O açıdan deneyimimiz çok çok önemli. Yani özellikle bizim yatırım komitesinde hem girişim sermayesi dünyasında bağlantıları ve deneyimli olan kişiler hem de işte operasyonel işlerimizde holding tarafında ve başka şirketlerde de deneyimi olmuş kişiler var. Tabii ki de biz kesinlikle şirketin, girişimin kendi işlerine karışmak taraftarı değiliz. Dediğim gibi girişimden girişime de değişebiliyor bu süreç. Bazı girişimler hani çok daha ileri seviyede oluyorlar. Bizim yatırımımız o kadar büyük olmuyor. Bize çok ihtiyaçları olmayabiliyor ama bazı girişimler biraz daha erken seviyede olup bizim kontaklarımıza, bizim şeyimize açık olabiliyorlar. Bazı girişimler daha fazla bu konuda konuşmaya açık oluyorlar. Bazıları ben ne yaptığımı biliyorum, hiç karışmayın diyebiliyorlar. O tabii ki de tamamen o işin, girişimin dengesine, onun başarısına göre değişen bir şey. Ama amacımız aslında hani çok yani operasyonlara kesinlikle karışmak değil. Ama daha çok stratejik tarafta, kontaklar konusunda ve işte strüktürel olarak atması gereken adımlarda onlara destek olmak. Daha abilik, ablalık yapmak.
Bize başvuran girişimlerde öncelikle biz bir yatırımcı sunumu istiyoruz. Bu yatırımcı sunumunda olmasını istediğimiz şeyler minimumda girişimin çözdüğü sorun nedir, nasıl çözüyor, ne kadar yatırım alıyor, şirketin ne kadarını satıyor, ekip ve deneyimleri nedir bu ekibin, şimdiye kadar ne aşamalardan gittiler ve benim en çok baktığım şeylerden bir tanesi satışları nedir şimdiye kadar. Bize gelen ve böyle ne yapacağımızı bilemediğimiz ama mutlaka geriye dönüp bir şekilde daha fazla bilgiye almaya çalıştığımız girişimcilerde ise işte bir fikrim var diye gelip işte 3 paragraf veya 10 paragraf bir şey yollayabiliyorlar. Ama tabii biz daha ileri aşamada şirketlere baktığımız için o aşamada çok yardımcı olamıyoruz açıkçası. O yüzden yani benim tavsiyem daha organize, direkt girişim şeyleriyle başvururlarsa, yatırımcı sunumlarıyla başvururlarsa çok daha hızlı ve etkili dönüş alabilirler diye düşünüyorum. Bizim için diğer ağımızdaki kişilere de refere etmesi çok daha kolay oluyor o zaman bir sunum olduğu zaman. Onu direkt forward edip böyle böyle bir şey geldi, bizim alanımızda değil ama siz ilgilenebilirsiniz diye söylüyoruz. Vinci'yi kurarken biz dediğim gibi bu havuza biraz ayağımızı sokalım, bu göle ne var ne yok diye bakalım diye girmiştik. Bunun bizim İnci Holding'deki stratejilerimize etkisi uzun vadede mutlaka olur diye düşünmüştük. Ama Vinci kurulduğundan beri gerçekten bizim konuştuğumuz konular, baktığımız şeyler hem benim kendi deneyimimden hem bizim yönetim İnci Holding'in daha büyük şeyinde değişmeye başladı. Ben o açıdan gerçekten bu dünyanın bir parçası olmayı bütün şirketler açısından önemli görüyorum. Evet, başarılı olabilir, olmayabilir, kolay bir iş değil. Ama sonuçta bir yerden başlayıp bir yerinden deneyip görmek gerekiyor diye düşünüyorum. Vinci'ye başladığımızda girişimlerle deneyimlerimiz çok kısıtlıydı. Bazı girişim sermayesi fonlarına daha aile ofisi tarafında yatırımlarımız vardı. Bazı melek yatırımları var aile ofisindeki müşterilerimizin. Ama açıkçası biz Vinci'yi kurduk, hadi bakalım yarın ne olacak dediğimizde kapıdan ne geleceğini bilmiyorduk. Türkiye'den ne kadar işte hardware veya bizim alanımıza uygun, çünkü daha çok hep şeyleri görüyoruz, perakende şirketlerini ve servis şirketlerini, hizmet şirketlerini görüyoruz. Bizim mandate'imize uygun ne kadar şirket çıkar emin değildik. Ama kapıları açtığımızda gördük ki burada gerçekten çok parlak gençlerimiz var, çok iyi fikirler var. Bunların destekleniyor birçok. Yani mesela çok iyi çalışan teknokentlerimiz var. Keza devletin de çok iyi teşvikleri var. Bunlar tabii çoğu son birkaç yılda oluşmuş şeyler. Bunlar zaman içinde bence bu ekosistemi daha da hareketlendirecektir diye düşünüyorum. Tabii ki de Türkiye'nin genel ekonomik durumu da çok önemli bir şey burada. Yani Türkiye'nin yatırım yapılabilirliği ne kadar uluslararası yatırımcılar arasında üst seviyede görülüyorsa ekosisteme akışlar ve buradaki şirketlerin değeri de o kadar fazla olacaktır. Yani belki genel ekonomik şeyler startupları çok ilgilendirmiyor gibi gözükebilir ama hem buradaki yatırımcının, yani hem domestik yatırımcının onlara girebilmesi için buradaki ekonominin refahı, hem de yurt dışındaki yatırımcıların buradaki şirketleri daha fazla değerliyor olması, Türkiye ekonomisinin bekası gerçekten ve şeyi çok önemli.
Gidişatı çok önemli diye düşünüyorum. Birçok sistem yerinde bu sistemlerin daha çok etkileşim içerisinde ve daha odaklı olarak çalışıyor olması lazım. Gerçekten bu işe gönlünü vermiş ve bu işi yapacak kişiler ve yatırımcılarla işte adı olsun, laf olsun veya işte ben böyle bir şey yaptım da 3 ay denerim olmazsa çeker giderim diyen girişimcilerin ayrılması ve hakikaten kapitalin ve emeğin ve kaynakların bu işe emeğini vermeye hazır olmuş insanlara gitmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bugüne kadar 4 şirkete yatırım yaptık. Bunlardan ikisi Türkiye'de, biri İngiltere ve biri Almanya'da olmak üzere. Yeni girişimlere her zaman bakıyoruz. Bu fon boyunca 15 ila 17 yatırıma çıkma niyetimiz var. Daha yolumuz uzun anlayacağınız üzere. O nedenle özellikle bu bahsettiğim mobilite, Endüstri 4.0, tedarik zinciri, enerji yönetimi ve depolaması alanındaki faturasını kesmiş veya faturaya kesme aşamasına yaklaşmış ürünü hazır şirketleri vincivc.com'dan bize ulaşmaya veya info@vincivc.com'dan e-mail atmaya bekliyoruz. Sizlerle tanışmak istiyoruz.